Cümlenize saygılarımı sunuyorum. Bir yanıyla içimizi acıtan, diğer yanıyla bizi gururlandıran, dünyada eşi benzeri olmayan 255 bin şehit verdiğimiz Çanakkale Savaşları için binlerce şiir yazılmıştır. Bunlardan bir tanesi de benimdir. Delikanlı isimli şiirimi sizlere okumak istiyorum. Delikanlı, şu bastığın yer var ya, sarsılmaz bir iman haziresidir. Gönül gözüyle bak Gelibolu'ya, cennet kokan bu yer neyin nesidir? Sessiz şimşeklerin çaktığı şu yer, zamanın hüzünlü aktığı şu yer, küçük kıyametin koptuğu şu yer, tarihin en büyük hadisesidir. Sor hele kimin bu ıssız yığınlar, gör mübarek yerin altında kim var? Matem giymiş servi, yas tutmuş çınar, her biri bir şehit abidesidir. Kül bitmiş şehidin düştüğü yerden, melekler geçerken baktığı yerden, şafağın gülerek söktüğü yerden, gelen Mehmetçiğin ayak sesidir. Sor kara bağrını döven sulardan, rüzgarın sektiği uçurumlardan, yerin üstündeki en kanlı meydan, Türklüğün çelikten iradesidir. Delikanlı, okuduğun bu destan, onu yazan senin ecdadın, atan. Dinle, bir ses duyacaksın uzaktan. Kulak ver, o kimdir, kimin nesidir?